Bunu Milas'tan getirdim. Bu olmadıktan sonra hayatımız ölür bizim. Bu altınımız bizim. Bu olmaz. Bunun her yönde, herkes her yerde yiyebilir. Bunu koy bakalım. Bir de kömür. Kömür alıp gelmesini unuttum. Bunu ha, her hastalığa iyi gelir bu. Heh.
Baş kaldıracağız. Geçirtmeyeceğiz.
Geçirtmeyeceğiz yasayı.
Geçirtmiyoruz.
Evet, yasayı geçirtmiyoruz.
Biz maden, maden, elektrik istemiyoruz. Biz lambayla da, e, fenerle de, ateşle de yaşamasını bilen insanlarız. Biz lambayla da yaşarız. Televizyonsuz, elektriksiz desti de su içeriz. Ama toprak elden gidince biz ölürüz. Toprağıma dokunma, toprağıma dokunma, toprağıma dokunma. Bu toprak benim canım. Toprak olmazsa biz ölürüz. Toprak zehirli su olacak. Herkes bilsin. Artık dayanamıyoruz. Ölünceye kadar pes etmek yok. Bu toprakta yaş doğdum ben. Bu toprakta ölmek istiyorum. Ölmeden de bizim üstüm çiğnesinler. Cesedimizi çiğnesinler. Toprak, toprak, toprak. Memleket, memleket, memleket. Elektrik, maden istemiyoruz.